Bugün sizlerle zihinsel yetersizliği olan öğrencinin dil kültürü ve ahlak bilgisi dersinde yaşadığı zorlukları ve öğretmenin bu zorluklar karşısındaki tutumunu hep birlikte izleyeceğiz. Zihinsel yetersizlikten kısaca bahsedecek olursak doğum öncesi, doğum sonrası, doğum anındaki çeşitli nedenlere bağlı olarak beden, dil, duygusal, sosyal özelliklerde ve fonksiyonlarda yavaşlama, duraklama ve gerilim sonucu ortaya çıkan öğrenmede yetersizlik olarak tanımlayabiliriz. Özellikleri ise genel olarak dikkatleri dağınık ve kısa sürelidir. Bireylerin pek çoğu hatırlamada güçlük çeker. Görsel ve işitsel hafızaları zayıftır. Öğrenme hızları akranlara göre yavaştır. Soyut kavramları somut kavramlara göre daha zor öğrenirler. Akademik başarısızlıkları daha çok okuma yazmada, okuduğunu anlamada, temel aritmetik becerileri kazanmada ortaya çıkar. Evet, sizlere kısaca zihinsel yetersizlik nedir? Belirtileri nelerdir? Bunlardan bahsettik. Şimdi zihinsel yetersizliği olan 4. sınıf öğrencisi Beyza'nın dil kültürü ve ahlak bilgisi dersi sürecini hep birlikte izleyeceğiz.
Merhaba Beyza, bugün nasılsın?
İyiyim öğretmenim. Yeni uyandım birazcık. Öyle.
Evet. Şimdi biz bugün seninle din kültürü dersinde temizlik konusunu birlikte ele alacağız. Temizlik deyince aklına neler geliyor Beyza? Bir bakalım bana bir söyle.
Em,
Annen hiç temizlik yapıyor mu Beyza evde?
Sabun. Sabun geliyor. Başka bir şey gelmiyor öğretmenim.
Evet, çok güzel sabun geliyor. Aferin sana. Şimdi bizim için temizlik İslam dininin bir kuralı aslında Beyza. Temiz olmamız gerektiğini bize ilk başta dinimiz söylüyor. Bizler okulumuzu, sınıfımızı, bahçemizi, evimizi hep temiz tutmalıyız. Ben de seni hep uyarıyorum, hep söylüyorum sana. Diyorum Beyza hadi masanı silelim mi beraber diyorum. Beraber siliyoruz değil mi?
Evet, okulda hep siliyorduk beraber.
Evet, okulda hep siliyorduk beraber. Şimdi sana bir...
Öğretmenim, en sevdiğim öğretmenim sizdiniz.
<laughs> Teşekkür ederim Beyza'cığım. Şimdi sana bir etkinlik hazırladım. Burada ilk ne görüyorsun? Bana bir söyle bakalım.
Çeşme görüyorum. Su. Bir de el görüyorum ama o yeşil şeyleri bir şeye benzetemedim öğretmenim.
Evet, o yeşil şeyler aslında bizim elimizde üreyen mikroplar. Yani biz dışarıda mesela oyunlar oynuyoruz. Ellerimiz kirleniyor. Sonrasında ellerimizde böyle küçük mikroplar bulaşıyor ellerimize ve ellerimizi yıkamamız gerekiyor bunlardan kurtulmamız için. Yoksa o küçük mikroplar bizleri hasta edebilir Beyza'cığım. Şöyle,
Ya mikrop dedikleri şey böyle miymiş?
evet, ben senin görmen için bunu görselleştirmek istedim, anlaman için. Gözünde canlansın.
Şimdi anladım öğretmenim. Annem hep mikrop mikrop diyordu ama hiç anlamıyordum tabii.
Evet. İşte elimizde böyle küçük canlılar oluşuyor ve bu canlılardan kurtulmamız için de bizim ellerimizi devamlı yıkamamız lazım. Şimdi sen ellerini nasıl yıkıyorsun? Bir beraber yapalım bakalım.
Ve böyle böyle yıkıyorum.
Evet, şimdi ilk başta bir beraber yapalım. Sonra ellerimizi ne zaman yıkamalıyız? Sen bana söyle. Olmazsa ben söyleyeyim sana. Şimdi ellerimizi bir getirelim. Şöyle önümüze.
Evet, ilk başta avuç içlerinden başlıyoruz. Sabunu sıktık. Avucumuzun içini iyice bir yıkıyoruz. Evet, böyle değiştirerek yıka. Aferin. Daha sonra parmaklarımızın arasına sokuyoruz. Evet, sabunu iyice yediriyoruz. Evet. Daha sonra bu parmaklarımızın arasında da tırnaklarımızda çok fazla mikrop birikiyor. Onları da böyle bu şekilde yıkıyoruz. Çünkü bizi hasta etmemeleri lazım, değil mi? Ellerimizi yıkamalıyız Beyza. Evet öğretmenim. Bu sıralar çok sık yıkıyorum ben. Evet, şimdi virüsten dolayı da sürekli bir de baş parmağını getir. Baş parmağını bu şekilde yıka bakalım. Aferin. En son da ellerinin üstünü.
Evet. Çok güzel yaptın Beyza.
Öğretmenim bu çok uzun sürüyor.
Efendim?
Çok uzun sürüyor.
Evet, 20 saniye en az ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Şu anda tüm dünyada da bir virüs olduğu için ellerimizi sürekli yıkamamız gerekiyor Beyza. Sen yıkıyor musun ellerini?
Evet, annem hep yıkıyor benim ellerimi. Ama bundan sonra kendim yıkamaya çalışacağım.
Evet, artık öğrendin değil mi?
Evet.
Bir de en az kaç saniye yıkaman lazımmış?
Hmm,
Evet,
20.
onun için de bir çözümümüz var. İçinden bir şarkı söylerken ellerini yıkayabilirsin, tamam mı?
Hangi şarkı öğretmenim?
Bir doğum günü şarkısını söyleyebilirsin mesela. Kendin doğum günü şarkısını biliyorsun. Öğrendik. Onu söyleyebilirsin.
Aa, evet. Çok eğlenceli. Tamam.
Tamam. Şimdi ellerimizi ne zaman nerede yıkamalıyız? Şu şekilde biz yemek yiyoruz. O yemek artıkları hep ellerimize bulaşıyor ve bizi hasta edecek yine küçük mikroplar üremiş oluyor. Biz yemeklerden önce ve sonra ellerimizi yıkamamız gerekiyor Beyza. Dışarı çıktığımızda, dışarıda oyun oynadığımızda, eve tekrar döndüğümüzde ilk işimiz ellerimizi yıkamak olacak. Beni dinliyor musun şimdi?
Dinliyorum öğretmenim.
Evet, çok güzel.
Dikkati dağınık olan öğrencinin konuya ilgisini çekmek için materyal hazırladığını görüyoruz. Zihinsel yetersizliği olan çocukların eğitimlerinde daha etkili olabilmek için öğretim yöntemlerinden, materyallerinden yararlanabiliriz. Davranışçı yaklaşım, uygulamalı davranış analizi yöntemleri, yanlışsız öğretim yöntemleri, doğrudan öğretim yaklaşımlarını kullanabiliriz. Zihinsel yetersizliği olan bireylere bir davranışın kazandırılmasında uygulamalı davranış ilkelerinden yararlanılır. İlk olarak öğretilmesi gereken hedef davranışlar belirlenir. Daha sonra bu davranış daha küçük basamaklara ayrılır ve her basamak tek tek öğretilir. Öğretim sırasında çocuğun hatırlamakta veya yapmakta zorlandığı durumlarda ipucu verilir. Derste Huriye öğretmen el yıkama sürecinde uygulamalı davranış ilkelerinden yararlanmıştır. Model olarak Beyza'ya bu süreci öğretmiştir.
Evet Beyza, şimdi sana konumuzla ilgili çok güzel bir ayet okuyacağım. Başlıyorum. Yiyeceklerde olduğu kadar giyeceklerde de temizliğe dikkat edilmelidir. Vücut ne kadar temiz tutulursa tutulsun, elbiseler temiz olmazsa bu temizliğin bir kıymeti kalmaz. Allah'ın peygambere ilk emirlerinden biri, elbiseni de daima temiz tut emridir. Şimdi öğrendiklerimize göre kıyafetimizi, vücudumuzu hep temiz tutuyoruz Beyza. Bir de diğer önemli bir konu olan, diğer bir temizlik konusu olan manevi temizlik konusuna geçiyoruz şimdi. Manevi temizlik ise kişinin İslam'ın emrettiği şeyleri yapması, yasakladığı şeyleri ise yapmaması ya da kaçınması suretiyle kalbini kötü ve hoş olmayan şeylerden temizlemesidir Beyza. Yani mesela sana örnek verecek olursam yalan söylememeliyiz.
Yalan. Yalan ne demekti?
Mesela Beyza, annen dışarı çıkmanı istemiyor senin. Sen de dışarı çıkmak için annene bir yalan söylüyorsun. O an diyorsun dışarıda çok önemli bir işim var diyorsun ama aslında oyun oynamaya çıkacaksın. Bu bir yalan oluyor.
Hmm.
Gerçeği söylemiyorsun yani. Saklıyorsun.
Ben bazen onu yapıyorum.
İşte bunu yapmamamız lazım. Dinimize göre yalan söylemek çok kötü bir şey.
Tamam, bundan sonra yapmayacağım öğretmenim.
Yalan söylemezsek de aynı zamanda güvenilen bir insan oluruz Beyza. Bu da bir manevi temizliktir. İftira da atmamamız gerekir. İftira ne demek biliyor musun?
Yok, bilmiyorum öğretmenim.
Mesela Beyza'cığım karşındaki bir insan, sen onun yapmadığı bir şeyle onu suçluyorsun. O zaman ona iftira atmış oluyorsun. Mesela senin kalemini bir insanı, bir arkadaşın aldığını söylüyorsun ama o arkadaşın senin kalemini aslında almamış. Bu da aslında bir yalan söylemek oluyor bizim için.
Beyza'nın soyut kavramları somut kavramlara göre daha zor öğrendiğini görüyoruz.
Evet Beyza, şimdi sıradaki ayetimizde ise bugünkü öğrendiklerimize çok alakalı. Allah maddi ve manevi kirlerden temizlenenleri sever. Maddi kirler bizim için neydi Beyza? Bir hatırlayalım.
El yıkamak.
Evet.
Böyle yıkıyorduk. Ondan sonra hmm,
Evet, o bir maddi. Mesela Beyza dışarı çıkıyorduk. Üstümüz kirleniyordu. Ne yapmamız gerekiyor?
em, şey çamaşırlarımızın yıkaması gerekiyordu.
Evet, üstümüzü başımızı temiz tutmamız gerekiyor. Maddi temizlik neymiş? Hem el, hem vücut, hem de elbiselerimizin temizliği oluyor. Manevi temizlik ise bizim için neydi Beyza? Az önce öğrendik.
İftira. Kalbimizin iyi olması.
Evet, kalbimizi iyi tutmak, hoş tutmak, yalan söylememek, iftira atmamak ve kötü şeylerden kaçmak bizim için manevi temizlik oluyordu Beyza. Bugünkü konuyu çok güzel öğrendiğini düşünüyorum.
Teşekkürler öğretmenim.
Evet, bir dahaki ders görüşürüz Beyza.
Görüşürüz öğretmenim.
Beyza'nın yaşadığı zorlukları ve Huriye öğretmenin tutumunu izledik. Şimdi de evdeki sürecini ve bu süreç boyunca velinin yaşadıklarını ilk ağızdan dinleyelim.
Merhaba, ben Beyza'nın annesiyim. Beyza'nın okulda geçirdiği süreç hakkında size bir bilgi vermek istiyorum. Beyza zihinsel yetersizliği olan bir çocuk. Beyza'nın zihinsel yetersizliği olduğunu biz okula başlamadan önce fark etmiştik. Daha sonra sınıf öğretmenimiz Huriye öğretmenle de bunu konuştuk. Kendisini bilgilendirdik. Huriye öğretmenimiz de bu konuyla çok yakından ilgilendi ve Beyza için bir program hazırladı ve bu program doğrultusunda eğitimini gerçekleştiriyor. Son zamanda da bildiğiniz gibi özellikle temizlik konusunda çok ihtiyacımız oldu bizim öğretmenimizin bu konuya eğilmesine. Çünkü şu an biliyorsunuz hepimiz evlerimizdeyiz. Koronavirüsten korunmak için de ilk şart temizliğe dikkat etmek. Beyza da bu konuda açıkçası zorlanıyordu. Onu anlatmakta zorluk çekiyorduk. Çünkü görmediği şeyleri kavramakta biraz güçlük çekiyor. Ona bakterilerden, virüslerden korunmamız gerektiğini biz anlatıyorduk ama onun için yeterli olmuyordu. Biz bu konuyu öğretmenimizle paylaştık. Öğretmenimiz de bu konuyla ilgileneceğini ve bir şekilde Beyza'ya bununla ilgili eğitim vereceğini söyledi. Bunun üzerine de zaten Beyza'nın uzaktan eğitimleri başladı. Uzaktan eğitimle beraber öğretmenimiz gerek hayat bilgisi dersinde, gerek fen bilgisi dersinde, hatta en son din dersinde Beyza'ya temizliğin ne kadar önemli olduğunu, bakterilerden neden korunmamız gerektiğini, nasıl korunması gerektiğini çeşitli materyallerle Beyza'nın düzeyine inerek çok güzel bir şekilde anlattı. Bunun sonucunda da Beyza'nın evde artık hareketlerinin değiştiğini biz de fark etmeye başladık. Kendisi ellerini yıkayabiliyor. Önceden çünkü ben hep onunla lavaboya gidip ellerini yıkamasına yardımcı olurdum. Kendisi yapmamakta da direnirdi. Neden yapması gerektiğini çünkü bir türlü kavratamamıştık. Huriye öğretmenimizle beraber bu sorunun üstesinden geldik. Beraber ellerini yıkıyorken artık şimdi kendisi gidip ellerini yıkamaya başladı. Yani bu süreçle ilgili şunu söyleyebilirim. Öncelikle veli ve öğretmen işbirliği burada çok önemli. Huriye öğretmenimiz Beyza ile ders işlerken dersten sonra biz Beyza ile bunların tekrarını yapıyorduk. Öğretmenimize sürekli Beyza'nın gelişmesi hakkında bilgiler veriyorduk. O bizi bilgilendiriyordu. Bu durumda gerçekten öğretmenle velinin işbirliğinin çok önemli olduğunu ben hatırlatmak isterim size tekrardan.
Beyza zihinsel yetersizliği olan bir birey. Onun bu yetersizliğine engele dönüşmemesi için biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Öğretmenimiz de bu konuda gerçekten elinden gelen her şeyi yaptı. Onun öğrenme güçlüğüyle olan engelini ortadan öğretmenimiz sayesinde kaldırdık. Çünkü bu engeli oluşturan insanlar, ortaya koyan insanlar, önemli olan o engeli oradan kaldırmak, bu yetersizliği olabildiğince az düzeye indirmeyi biz istiyoruz özel çocuk aileleri olarak. Çocuklarımızın diğer çocuklardan bir farkı evet var ama bu fark kapanamayacak bir fark değil. Biz bunun farkındayız. Çocuklarımızın en iyi şekilde eğitim almasını ve en iyi şekilde gözetilmesini istiyoruz. Kısaca toparlayacak olursak, özel çocuk ailelerinin en önemli ve ilk isteği çocuklarımızın temel yaşam ihtiyaçlarını kendilerini karşılayabilecek düzeye gelmesidir. Çocuklarımızın kendi temizliklerini kendilerini giderebiliyor olmasıdır. Çünkü ben Beyza'yı okula gönderdiğim zaman onun her an yanında olamıyorum. Bu nedenle de Beyza'nın kendi işlerini kendi halledebilecek ve bunu neden yapması gerektiğini anlayabilecek düzeye gelmesi bizler için çok önemli. Son olarak da şunu söylemek isterim. Eğitimin her şeyi değiştirebilecek güçte olduğunu biz bunu yaşayarak gördük. Bu yüzden biz öğretmenimize çok teşekkür ederiz. Her çocuğun özel olduğunu ve yeter ki ona ulaşabilecek bir öğretmen olması gerektiğinin farkına vardık. Bu yüzden öğretmenlerimize, aslında öğretmenlerimize, programı hazırlayan ve Beyza ile ilgilenen öğretmenlerimize biz Beyza'nın ailesi olarak çok teşekkür ederiz.